Eylül, bu oyuncakları sana vereceğim. Gel kızım. Gel, gel, gel. Gel aşkım. Bu oyuncaklar Eylül'ümün. Gel. Hadi emeklemeyi öğren artık. Yeter artık. Hızlı gel. Artık koşmalısın sen. Sen kocaman abla oldun artık. Ah, devrildi. Don, Eylül gel. Gel kızım. Gel, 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 gel. Gel kızım, gel, gel, gel. Bak sana oyuncak vereceğim ben. Ah. Gel aşkım. Hadi. Gelsene. <laughs> Bunlar senin olacak bu oyuncaklar. Sen istemiyor musun bunları? Al kızım. Gel. Gel kuzum. Başka oyuncak vereyim sana. Bak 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 bak. Bu arabayı da al. Bu arabayı da al. Sonra bu kumandayı da al. Başka ne vereyim sana? Aa, burada bebek de var. Ah, bu nasıl bebekmiş? Atlıymış bu. Kanatları da varmış. Burada bir tane de araba varmış. Gördün mü sen? Ah, ne güzel oyuncaklar olmuş böyle. Aa, çok güzel. Bu atın kanatları var. Bu melek mi yoksa? Karacaya benziyor bu. Aa, gözleri de çok güzel, elalı. Aa, püskülleri var. Çok güzelmiş. Hadi Zeynep. Pardon, hadi Eylül. Benim tatlı kızım. Benim şeker kızım. Gel aşkım. Gel. Ah, ah, burada oyuncaklar var kızım. Mısır. Mısır ister misin Eylül? Al kızım. Al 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 al. Al. Hangisini alacaksın? Artık emeklemeyi öğrenmen lazım. Yavaş yavaş değil mi Eylül'cüğüm? Gel kuzum. Gel kızım. Gel. Ben buradayım. Eylül, ben buradayım. Neden? Ben buradayım. Eylül'ün oyuncakları var burada. Kumandayı çıkartalım. Burada bir tane kaşığı var. Burada bir tane pensesi var. Burada bir tane stetoskop var. Tansiyon ölçen alet. O burada bir tane kahve tabağı var. Burada bir tane mısırı var. Burada bir tane arabası var. Aa, burada bir tane Şimşek McQueen var. Kanatları açılmış. Burada bir tane melek var. Ha, burada da bir tane alışveriş arabası var. Değil mi Eylül? Burada bir oyuncak daha gördüm ben. Küçücük. Küçücük bir oyuncak gördüm. Neymiş bu ki bu? Galiba bir oyuncağın parçası. Dikkatini çeker belki. Değil mi Eylül'cüğüm? Gel kızım. Gel aşkım.
Gel kuzum. Sen gelecek misin buraya? Sen gelecek misin buraya? Sen gelecek misin buraya kızım? Galiba gelmeyecekmiş Eylül. Eylül'ün biraz daha zaman geçirmesi lazımmış. Herhalde on beş güne bir aya Eylül çok güzel bir şekilde emekler. Değil mi Eylül'cüm? Aferin benim kızıma. Hadi sevgili arkadaşlar. Hadi gel kızım. Gel sevgilim. Bak sana oyuncaklar vereceğim ben. Evet sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzu Eylül'e ayırdık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.